Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nereye geldik anne?
Nasılsınız? İyi misiniz? Nereye geldik? Şöyle bir gösterelim. Şöyle gösterelim. Evet. Biz piknik alanına geldik arkadaşlar.
Anne de hava.
Minik hanımları şimdi sallıyorum. Ondan sonra gölde karabatakların yanına gideceğiz.
Anne biz neredeyiz? Biz nerede?
Biz çok uzaktayız.
Ankara.
Hayır.
Niye be?
Bence arkadaşlar bizim yerimizi bulsunlar, yorumlara yazsınlar. Ne dersin?
Benim tahminim Ankara.
Ne dersin?
Hayır, senin tahminin öyle olabilir. Siz nasılsınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor? Yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Tatile gidenler var mı?
Babamla arkadaşlar bizim tatil sezonu geldi. Dua edin biz kazanalım. Değil mi?
Evet arkadaşlar. Çekiliş çıkarsa tatile gidiyoruz biz.
Evet abi olmasını patlatacağım. Pat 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 pat.
Tahmin edin arkadaşlar, biz neredeyiz? Hadi bulun bakalım biz neredeyiz?
Benim tahminim Ankara, Ankara, Ankara.
Arkadaşlar siz kızlarımdan hangisini seviyorsunuz? Kumsal Adayı mı, Asel Duru'yu mu? Hangisi seviyorsanız yorumlara yazın.
Aseldur seviyorsanız.
Arkadaşlar.
Adayı seviyorsanız.
Arkadaşlar.
Ada hangi
Arkadaşlar.
Hayır, bence şöyle yapsınlar. Bir dakika Kumsal'da bir şey konuşuyoruz, bilir kızım. Asel Duru'yu seviyorsanız 5 tane kalp, Kumsal Adayı seviyorsanız 3 tane kalp bırakın arkadaşlar yorumlara. Efendim canım.
Beşiktaş.
Söyle bakalım, dinliyoruz seni.
Ada videolarda çok tatlı görünebiliyor ama
<laughs> Evet, adı biraz şımarık arkadaşlar. Öyle böyle değil.
bu gece. Anlatalım mı?
Şımarık.
Anne ne yaptı anlatalım mı?
Şımarık şımarık. Sen şımarıksın.
Ama kaydıraktan kayalım.
Evet hadi biraz da kaydıraktan. Dur. Bekle Kumsal'a da düşeceğim. Arkadaşlar böyle hemen atıyor kendini vallaha. İn bakalım. Evet hadi bakalım. Dikkat et. O çok yaşa. <laughs> Arkadaşlar geldiğimiz yer kocaman bakın. Büyük bir piknik alanı. Gölümüz de var şimdi.
Hadi annem oraya.
Durun. Hangisi ben?
Benim.
Durun. Heh, gel bakalım. Hadi ikiniz de kayın. Hadi gelin bakalım. Gel. Hop. Oley. Sıra Asel Duru'da. Kay kızım.
Benim tarafıma geç. O öne geç.
Tamam buradayım işte ben.
Öne geç. O da öne geç.
Tamam buradayım kızım. Ön burada.
Bitiş orada mı?
Evet hadi gel. Ne yapacaksın bitişi? Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Hadi gel.
Bay bay.
Hadi gel gel gel. Oo. Düz kaydık da tersi kaldı. Kaydıraklar çok sıcak. Kalk bakalım. Hadi bir dakika, kardeşin gidiyor bile. Yetiş hadi biraz yetiş, hızlı ol.
Hızlı ol hadi hadi hadi. Hadi bakalım ben sizi görüyorum. Hop ne yapıyorsunuz? Hadi sırayla bir kayın bakalım.
Marina.
Hadi. Kumsalda sıra sende, kay. Korktun mu? Korktun mu, kayıyor musun? Kay. Aferin Kumsal Ada'ya.
Indir.
Bin hadi. Ben karışmam. Kendim bin. Sizce yardım edeyim arkadaşlar. Acil yorumlara cevap. <laughs>
Olur.
Hadi çık, tamam yardım edeceğim. Dur Kumsal Ada, ablam binsin sonra sen bin. Sen de öbürüne bin. Hoppa. Gel sen de öbürüne.
Sen de.
Hı, bin bakalım. Bin bakalım. Hoppa. Heh, bunu da tamamladık. Arkadaşlar siz gün içerisinde neler yapıyorsunuz? Parka gidiyor musunuz? Bizim vakitlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Gerçekten hava çok sıcak. Kızlar durmuyor. Evde sıkılıyorlar. Sürekli bir şey yapmak istiyorlar. Bu şekilde eğlendirmeye çalışıyoruz işte. Sizin de aklınıza gelen farklı şeyler varsa bize söyleyin. Biz bakalım onları yapmaya çalışalım. Kim kazanacak bu yarışı?
Ben hızlı gidiyorum.
Hadi bakalım.
Hızlı ben gidiyorum.
Hızlı.
Gidiyorum.
Gidin. <laughs>
Ben mi kazandım?
Arkadaşlar biz parktan çıktık şimdi. Karabatakların yanına gidiyoruz. Asel Duru ne yapıyorsun?
Atmak için.
Ha, yavaş. Ne için topluyorsunuz onları?
Atmak için.
Nereye gidiyoruz?
Karabatak.
Aferin, adını öğrenmişsin.
Hadi gidelim.
Bekle, yavaş gidiyoruz ama. Koşma. Koşma, yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Ya dikkat edin. Yavaş dank. Oo! <laughs> Minik bir kaza yaşadık. Evet arkadaşlar.
Abla.
<laughs> Tamam, tekrar toplayabiliriz bence. Ben sana ayağın kayar demiştim. <laughs> Yavaş. Tamam yeter o kadar. O çok yaşa Kumsal'da. Tamam yeter. Hadi gidelim. Bak yeter kızım, elin küçük, doluyor taşlar. Asel.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Yavaş. Yavaş gidin. Ayağınız kaymasın.
Unuttum ben para.
Yavaş. Önünüze bakın. Kumsal koşma. Kumsal.
Anne çantayı koy.
Koşmayın. Bekleyin.
Çantayı koy anne.
Durun kızlar. Evet yavaş.
Anne.
Bekle dur. Dur. Durun.
Düşeceğiz.
Buradan at. Evet arkadaşlar bakın karabataklar.
Hadi Asel Duru, en uzağa kim atacak? Kumsal Ada mı Asel Duru mu? Asel Duru sanki sen kazanıyorsun gibi. Oo, Ada nereye attı?
Aa, kelebek.
Asel yanlarına iner misin?
İnerim.
Gel yanlarına inelim. Gel. Kumsal sen bekle. Gel.
Geliyorum oraya.
Gel öyle. Tamam, burada durabiliriz. He? Hadi bakalım.
Hepsini değil, bir bir.
Ne? Yavaş at Asel Duru. Öne gitme fazla. Yavaş Kumsal da ne yaptın?
Taşım yok benim. Ya ya.
<laughs> Gel ben sana bulayım, gel. Sen orada bekle de ben sana bulayım. Bir taş kavgası yaşıyoruz. Dur gel. Şöyle gel. Şurada bekle. Dur bu kuşlara bakalım mı? Merhaba karabataklar. <laughs>
Çık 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 çık.
Dur kız. Dur.
Dalın da görsün arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyordur karabatağı. Hop. At.
Anne hadi bu.
Aferin Kumsal da. <gasps> Ne yaptı Kumsal da?
Anne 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 hadi bu.
Kumsal da bunların adı ne?
Hı?
Bunların adı ne? Karabatak.
Koş.
Hayır, karabatak. Neymiş?
Anne ben taş. Anne taş bulun bana.
Tamam dur getireceğim şimdi. Bekle. Ne oldu?
Çok büyük o.
Sanırım
Düşersin.
Anne.
anne karabatak.
Artık bir şey atmayalım. Şuraya otur hadi.
Anne karabatak. Değil mi Asel Duru?
Hadi otur oraya babacığım.
Arkadaşlar
Gittiler Asel Duru. Yemek bitti, onlar gitti.
bize arkadaşlar korktu.
<laughs> Ha şöyle. Neyden korktun?
Ben biraz taş bulup atacağım.
Neyden korktun? Karabataklardan bak geldi. Asel Duru bak. Asel burnuna bak, kırmızı.
Yo hayır.
Bak.
Kırmızı değil, sarı.
Hayır.
Sarı.
Gördün mü?
Bakayım.
Hop dur.
Bakayım.
<laughs> Bak. Oradan bakacaksın.
Aa.
Hop. Asel Duru ne bulursan atıyorsun. Ne oldu?
Ne oluyor?
Ama sen ekmek verdin onlara. Bak geliyorlar bak.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Tatile gidenlere. Hepinizi öpecekler ve eğlenceli eğlenceli kapanış yapalım mı?
Yapalım hadi.
Hocam salla da eğlenceli.
Hadi yapalım son kez. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.
<laughs>